Arkadaşlar. Evet, bugün aslında ben bir ay önce uyguladım. İç parazit hapı ve Ivomec vurdum. Ama kaşıntılar devam ediyor. Normalde mesela bunu Antika'ya yaptık. Antika hem kaşıntısı geçti hem de kilo aldı. Bugün tekrardan uygulayacağız. Bunlar bana da çok soruluyor arkadaşlar. Bunlar iç parazit hapları. Bunlardan vereceğim. Sonra Ivomec C. Bunlardan da deri altı elli kiloya bir cc vurulur. Ben bir cc hepsine vuracağım. Mesela bana soruluyor abi köpeğim ya da Uğur kardeşim köpeğim kurtlandı, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu Ivomec C. Bundan şu şırıngaya bir santim çekersiniz. Kurtlanan bölgeye biraz içine doğru bir de üstüne böyle süreceksiniz. O kurtların hepsini döküyor. Ve o kokusundan dolayı da bir daha da sinek de gelmiyor. O yarayı iyileştiriyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Bu Ivomec C veya bunun Z-Mec var. Z-Mec de olabilir. Bu Ivomec C biraz daha Avrupa malı, kaliteli bir mal. Ee, bunu kullandığınız zaman yaraya sıkın, kurtlanan bölgeye kurtları dökecektir. Bu haplarımızdan vereceğiz ve e, köpeklerimize bu Ivomec C'den deri altı vuracağız. Onları vurayım ve videomuza Oraya girme.
Oraya girme.
Evet. İşlem tamam arkadaşlar. Evet. Yaptık hepsini. Hapını, iğnesini vurduk. Evet. Uzun zamandır dikkat ediyorum. Pitonla Azat'ın arası iyi. Ay piton var ya, aslan gibi görünüyor içeride. Tamam, gelin dışarı. Dışarı gelin. Haydi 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 dışarı dışarı. Paçayı köye götürdüm. Dün Azat bir ufak böyle paçaya dalar gibi yaptı. Ben de aldım paçayı köye götürdüm. Arkadaşlar köyde köpek çok oluyor. Babama dedim ki Dumo, Dumo'yu götürelim çiftliğe. Hani şunu şunu götürelim. Dumo'yu ezerler, boğarlar dedi. Haklı. Heh, güzel. İşte bu. Azat da bir tık Piton'un gücünün farkına varmış. Piton da Azat'ın deliliğinin farkında. Piton diyor ki içinden şimdi. Ben buna dalarsam bu bizi bırakmıyor. Azat da içinden diyor ki kardeş biz buna dalıyoruz ama diyor. Burada da gücümüz yetmiyor. Çok uğraşmamız gerekiyor. Evet, iyi oldu bak, alıştılar. Oo, şu görüntüyü hastayım işte ya. Şu görüntüyü hastayım abi. Bu memlekette yok, bu memlekette. Şunların görüntüsüne bakın. Evet, arada böyle açmak lazım. Hala pitonu Azat'la dışarıya çıkarmakta şüpheliyim. Yani piton basıp köye gidiyor. Yoksa şöyle güzel bir manzarada, ormanda, gölde çok güzel oluyor gezmeleri.
Vay vay vay. Bugünlerde mi görecektik? Bugünlerde mi görecektik? Tamam tamam. Hemen nazar değiyor ya. Hemen nazar değdi ya. Ya o kadar olur arkadaşlar. Sonuçta çok savaşlar verdiler. Çok savaşlar verdiler. Bu kadar olur. Gene birbirlerini yokluyorlar. Bak piton gezmek istiyor. Azat gidip gidip dikiliyor. Ulan Azat boyuna bacağına bakmadan koca pitona dalıyorsun ya. Sakin, sakin, sakin. Bozi'yi TikTok olsun, Instagram olsun, Facebook olsun her paylaştığımda en az yirmi kişi yazıyor. Satılık mı diye. Satılık değil. Yavrularından veririz. Dişi yavrularından veririz. Bozi yani çok ender rastlanacak bir tipte, boyda, posta bir dişi. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Yıldız böyle yapıyorsun bak ortalığı karıştıracaksın. Ya ne biçim bağırma, yavruların da öyle bağırıyor seni ya. Evet, güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Azat kaşıntıları geçecek. Ivomec C iyi bir ilaç. Koyuna da vuruluyor, ineğe de vuruluyor. Köpeğe de vuruluyor. Kediyi bildiğim kadarıyla öldürüyormuş. Kediye vurulmuyor. Piton aslan aslan. Vurmadık. Lady hamile. Lady'nin doğumu yakın. Duma, dumana vurdum. Bir sant, bir cc. Duman da yavruları çok küçük tuttu inşallah. Ona bir zararı olmaz. Yani hamile, daha doğumu yaklaşmış, karnı şişmiş bir hayvanda zararı olur. Galiba bunu Gurce'de mi yaşamıştık bilmiyorum. Ona da tam net bir şey diyemem. Evet, gayet güzel. Bugün kimi yesem diye düşünen manyak paşa. Azat'ı içeri koydum. Paşayı açtık, hava sıcak. Ozi hiç doymuyor. Gene gitti buldu. Evet, fıstık biraz zorladı. Fıstığa da hapını, iyomeğini vurdum. Zor bela elime iğneyi batıracaktım. Bak, iyomek şöyledir. Vurduğunuz zaman hayvanı yakar orasını. Mesela yavrulara vururum. Yavrular bir iki üç dakika böyle kuzular. Yakar orayı arkadaşlar. Ama başka çare yok. Aha gidiyor. Manyağın yanına gidiyor bak.
Sultan ne dişiymiş ha? Her yavrusu manyak çıkıyor. Yani paşa da o boyuyla pitona dikleniyor. Hatta yeri gelse dalacak. Evet, size bir sürprizim var arkadaşlar. Biliyorsunuz Azap'ın eşleşme problemi var. Yani eşleşiyor. Yalnız kitleme gerçekleşmiyor. Sunni dölleme. Bunun için ben Erzurum'a gideceğiz, İstanbul'a gideceğiz, orada yapacağız falan derken şöyle bir gireyim bakayım dedim ya, araştırayım. Arkadaşlar bunu ben kendim de yapabiliyorum. Yani bu çok basitmiş. Ee, bunu nasıl yapacağız? Yani şu an o kadar bir mutlu oldum ki bugün. Onu da mutluluğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bunun e, çok basit bir yolu var. Yani ben zannettim iğneyle çekilecek, enjekte edilecek bir ameliyat tarzı bir şey. E, gittim, araştırdım arkadaşlar. Azaptan sperm alacağız. Bu spermi bir e, enjektöre çekeceğiz. Sonra çok ab- şeye girme. Dişini, dişiye bunu e, işte biraz uzun bir hortumla şey yapacağız, enjekte edeceğiz. Bu kadar. Yani zaten matematik olarak baktığınız zaman çiftleşme de budur arkadaşlar. Spermin dişiye geçmesi. Vallahi sabah e, bunu araştırdım. O kadar mutlu oldum ki. Yani Azap'ı ben e, bırakacağım yeni gelecek dişilerimize. Ben e, Azap'ı bırakacağım arkadaşlar. Azap'a bakacağım. Eşleşiyor mu? Hani tam böyle eşleşecek gibi oluyor. Hızlanıyor ya, o geri tekrar çıkıyor üstünden. Tam o esnada bakacağım eşleşiyor mu? Eşleşmiyorsa hemen Azap'tan spermleri alacağım. Enjektöre çekeceğim. Bunu dişiye enjekte edeceğim. Alın size çiftleşme. Spermler dişiye geçtiği zaman zaten dişi onu alıyor ve hamile kalıyor. Yani bunun da çaresine bakacağız. Ekonomide çareler tükenmez. Biz de bunun çaresine bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Bu güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. Yani bu şekilde ben Azap'tan arkadaşlar çok uzun bir süre yavru alacağım. Bu güzel haber gerçekten güzel bir haber. Veterinerimize sordum. Yani yapılıyor mu? Burada yok dedi. Bildiğim var mı abi dedim farklı bir yerde. Bildiğim de yok dedi. <laughs> Yani varmış. Hatta bunu kendimiz de yapabiliyoruz. Aslında basit. Basit bir şey biraz düşününce çok basit bir şey arkadaşlar. Kaç video izledim. Hemen zaten videoyu kapattım. Tamam dedim ya, olay bu.
Şöyle ince bir hortum. Dişinin işte e, arkadan itiyorsunuz. Enjektörü getiriyorsunuz. Sperm olan enjektörü. O hortuma takıyorsunuz. Yavaş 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 içeri sıkıyorsunuz. Hatta yapabilirsek üç, üç, iki, üç enjektör alıp o iki üç enjektörü de sıkacağız. İnşallah arkadaşlar sonra da yani böyle bir bir buçuk iki ay sonra dişinin hamile olduğunu da görürsek bu işlem tamamdır. Bu işlemi bu şekilde çözeceğiz ve uzun sürede Azap'ta bu problem devam ederse uzun süre boyunca da Azap'tan bu şekilde yavrular alıp Azap soyunu bu şekilde üreteceğiz. Evet, herkese hayırlı günler. İsterdim ki pitonu dışarıda bırakayım. Ama piton atlayacak, bak şimdi bile gidiyor. Ben arabayla giderken kesin atlar. Pitonu şimdi içeri alacağız. Azat'ı çıkaracağım. Paşa'yı çıkaracağım. Paşa da atlamıyor. Yıldız dün gece dışarıdaydı. Bozi dışarıda kalabilir. Evet, bu güzel haberi sizlerle paylaştım. İnşallah çok güzel olacak. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Bunu, bunu halledeceğiz. İnşallah Azap soyunu, yavrularını alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.